Gidelim.
O da mı geliyor?
Oraya ailece davetliyiz.
O aileden biri değil ki.
O benim karım ve ben nereye gidersem o da benimle gelecek. Bu son sözümdür.
Mutlu değil misin?
Ben sadece babamın kararına uydum. Bunun benim mutlu olup olmamamla hiçbir ilgisi yok.
Kızlarının iyiliği için her güçlüğe göğüs geriyorsun. Senin gibisi az bulunur.
Birlikte çok hoşlar değil mi? Daniş Shumula'yı hep çok beğendi. Onunla evlenmeyi hep çok istedi. Ah, ama bu da bizim talihsizliğimiz.
Onun kızı o. İstediği zaman evlendirebilir.
Unutma, onun yüzünden oğlumun hayatı mahvoldu. Ve şimdi ne oluyor? Kız evleniyor.
Anne yeter, kes şunu.
Daniş.
Tek kelime etme. Kimseyi dinleyecek durumda değilim. Eşyanı topla ve birkaç günlüğüne evine git. Bu herkes için en iyisi. Dediğimi duydun.
Canım Kızlarım yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.